Rona Bey, Boğaziçi Zirvesi on altıncı kez tüm dünyadan misafirlerini ağırlıyor. Öncelikle zirveyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Burada hangi konular işleniyor?
Şimdi dediğiniz gibi bu on altıncı zirvemiz. Bu zirvenin önemli bir kısmı da on altı senedir kesintisiz olarak yapılması. Ülkemizin bu durumunda ve dünyanın bu durumunda bu önemli bir mesele. Bu seneki temamız değişen dünyadaki zorluklar ve bunlara nasıl uyulacak. Bu ülkeler için de önemli olduğu gibi kuruluşlar için de şahıslar için de önemli. Dolayısıyla böyle bir timin önemli olduğunu düşündük. Ve açış konuşmalarında da gördüğünüz gibi birçok konuşmacılar, dünyanın çeşitli yerlerinden gelmiş konuşmacılar bu konunun önemine ve bunun ele alınarak A I başta olmak üzere bu değişiklikleri nasıl insanlar karşılayacak ve değerlendirilecekleri üzerinde konuşmalar başladı. İki gün müddetçe de, iki gün içinde de bu konuşmaların devam edeceğini biliyoruz.
Peki yüz yirmiye yakın konuşmacı burada ağırlanıyor. Peki burada ele alınacak konularda hangi sektörler öne çıkıyor?
Tabii çeşitli konular var burada. Enerji, A I meselesi, hanımların ülkedeki yeri, ekonomideki yeri, bunun yanında dünyadaki değişiklikler, enerjideki değişikliklerin yanında uluslararası ilişkilerdeki değişiklikler gibi birçok konuları bu panellerde ele alıyoruz ve en sonunda da bunların bir değerlendirmesini hem her panel sonunda hem de toplantıların sonunda değerlendirmesi yapılacak.